Hepinize merhaba sevgili dostlarım, videoma hoş geldiniz. Bu video organ nakli olanlarla ilgili olabilecek bir düzeyde ya da sağlık sorunu olanlarla ilgili olabilecek bir düzeyde bir soru ya da benim hakkımda bilgi edinmek isterseniz biraz daha dikkatinizi çekebilecek bir video olacaktır. Onun haricinde pek bir konuşma olmayacak. Organ nakli olalı ortalama beş sene falan oldu. Bayağı iyi bir dönemdeyken direkt çat diye önümün kesilmesiyle sıfırlandığım bir döneme geldi. Çünkü bundan önceki, organ naklinden önceki hayatımda gerçekten profesyonel şekilde antrenman yapıyordum. Ciddi antrenmanlarımı anlatamam. Eklemlerim falan zor dayanıyordu. Zirvede hissettiğim bir dönemde hayat yüzümüze bir tane vurdu. Neyse, hayat yüzümüze bir yerden vurdu, bir yerden güzel vurdu. İlginç bir durum. Hem zirvede olduğum dönemde kendime, zirvede derken gerçekten kendimi iyi hissettiğim, enerji olarak yüksek, her türlü hareketi başarabildiğim bir dönemdeydim. Ondan sonra baktık böbrekler falan bozulmuş, her neyse. Ameliyatı vurduk, ameliyatı <laughs> olduk. Daha sonra kendimizi sıfırlanmış hissettik. Abi dedim, ben ellerim üzerinde böyle otuz tane şınav çekebiliyordum dedim. Ameliyat olduktan sonra yürüyemiyorsun. <laughs> O çok koyuyordu böyle. Belli bir süre antrenman yapamadım. altı yedi ay, sekiz ay bilmem ne. Daha sonra biraz iyileşmeye başladım. Babamla inşaata falan gittik. İnşaatta çalıştım. Takıldım. Zaten benim kuvvetimin önceki, spor hayatımdan önceki kuvvetimin genelde babamın inşaat sektörüyle ilgilenmesi. Yani inşaat, tadilat, tesisat, her türlü işte alakalı olması beni o konularda da güçlendirdi. E çünkü hiç yoktan bir şeyleri kaldırıyorsunuz, bir şeylerde yardım ediyorsunuz. Evet, ameliyatı olduk. Düşündük artık, düşündüm böyle. Ne yapacağım ben? Ne yapabilirim? Bunu artık bir motivasyon videosuna çevirdim. Çoğu kişi buradan motive oldu, spor hayatına başladı. Ayrıca bu videoda söyleyeceğim hiçbir şey doktor tavsiyesi niteliğinde asla değildir. Kendinizi deneyerek, düzenli tahlillerinize bakarak devam edin. Organ naklini olmadan önce beş nokta sekiz kreatinin seviyesine sahiptim kandaki. Normal aralığı işte bir nokta ikiye kadar yüksek zirve falan biliniyor. Şu anki durum bir nokta altı. Zaten nakilden sonra ben bir nokta üç bir nokta yedi arasında sürekli gidip geliyorum. Yani normal olan seviyenin üzerinde olan bir seviyedeyim. Ama baktık ki hep bu şekilde gidiyor. Benim için bir sıkıntı yok. Daha kötüye gitmesin yeter ki, yoksa önde diyaliz var, bir sürü şey var, bir sürü sıkıntı var. Organ naklinden sonra ilaç kullanımı. İlaçlar kolay ilaçlar değil. Zor ilaçlar, insanın vücudunu mahveden ilaçlar, psikolojisini mahveden ilaçlar olabiliyor. Sporla beraber olması bunun etkilerini azalttı. Bak, spor ilacın etkilerini, kötü yan etkilerini azaltırken ilaç da sporun iyi yan etkilerini azalttı. Garip bir durum ortaya çıktı. Onu yapsam o iyi oluyor, onu yapsam o kötü oluyor gibi bir şey oldu.
Ha, en son tahlillerimde beş sene sonra sadece ne de tiroid bezlerinde bir sıkıntı çıktı. Çok yüksek çıktı ama. T üç değeri, bunu bilenler bilir. Normalde iki nokta beş ile dört nokta beş arasında olması gerekirken bugün ver aldığım sonuçlarda otuz iki çıktı. Ya şimdi pazartesi gideceğim, tekrar bir tahlil vereceğim. Ee, tamam evet. Pazartesi tekrar bir tahlil vereceğim. Duruma göre artık ilaç mı başlanacak, bir şey mi olacak, yeni neye başlıyorum, yeni macera mı var bilmiyorum. Her neyse beş sene geçti. Bir şekilde geçirdim. Hayata tamamen motiveydim. Spor hayatıma tamamen motiveydim. İlaçlar, ilaç, sabah akşam ilaç içiyoruz biz. Saat dokuz, on, on bir ilaç iç. Farklı farklı ilaçlar, farklı farklı dozlar, üç beş tane, üç beş tane. Bazen on tane sabah, on tane akşam içiyoruz. Akşam da, e, dokuz ve on birde ilaçlarımı içiyorum. İlaç dozlarım iki senedir hiç değişmiyor ve iki senedir normal doktora gitmiyordum. Hastanelerde sıkıntılı diye virüs çıktı, bir şey çıktı, gitmedim. iki sene sonra tahlil verdiğimde sonuçlarım böyle çıktı. Genel anlamda kendimi iyi hissediyor muyum bilmiyorum. Bazen böyle başımın arkasında ciddi ağrılar oluyor. Spor yapacağım, güçsüzlükler oluyor. Hatta bu çıkan son tahlillerde neydi bu? Lan ismini unutuyorum sürekli ya. Tiroid bezlerinin sıkıntılı çalışması zaten insanda bir hormon üretimiyle alakalı bir durum olduğu için kas zayıflığı, belli seslere böyle ne de hmm, şey bilirsiniz, böyle ağız çapırdatanları dinleyemezsiniz değil mi böyle? Dışarıdan bir ses gelir, kafanız takılır. Bir iş yaparsınız mesela, burada konuşuyorum ya, arkada bir şey çalarken dikkatiniz bozulur. Dur Deniz'le konuşacağım sonra. Nasıl kapatacağım? Dur Deniz, heh, kendi kapattı. Her neyse, böyle her şeye takıntı yapmaya başladım. Dışarıdan araba mı geçiyor? Abi sesini istemiyorum yani, ben uyuyamıyorum. Böyle takıntılı hallere girmeye başladım. Sanıyorum bunların ilaçların yan etkilerinden olan durumlar. Belli deri dökülmeleridir. Belli dönemlerde ciddi baş ağrılarıdır. Böyle sıkıntılı süreçler içinde beş seneyi bitirdim. Şu anki durumum ne kadar sıkıntılı bir süreç olsa da berbat bir durumdan amut şınavlarımı, planşlerimi, her türlü hareketimi yapabilecek duruma tekrar geldim. Bundan sonraki süreci nasıl ilerletmeliyim? Artık bu kötü çıkan değeri, te-, yine ismini unutuyorum, sürekli ismini unuttuğum o şeyin, e, onun düzelmesi gerekiyor. O düzelmedikten sonra, hormonlar düzel, düzgün çalışmadıktan sonra iyi bir spor hayatı sürmek gerçekten zor olacaktır. Ama ben ne yapıyorum? Canavar gibi odaklanmaya devam ediyorum ki bir video attım hatırlıyorsanız, parka gittiğimde. Yarın kendime söz veriyorum, antrenman yapacağım bu parkta dedim. Gittim antrenmanımı yaptım. O günden sonra her gün kendime söz veriyorum. Ben antrenman yapacağım diye. Her gün antrenman yapıyorum. Hiç aksatmıyorum. Kendinize sözler verin.
Tutabiliyorsanız hep yarınızı düşünün. Gidip bir ay sonra nasıl olacağım, üç ay sonra nasıl olacağım düşünmeyin. Ben organ naklinden sonra üç beş ay nasıl olacağım diye düşünmedim. Yarın nasıl olacağım, yarın ne yapmalıyım, ya diğer gün ne yapmalıyım, ondan sonraki gün şunu yapsam iyi olabilir gibi sürekli yarınınızı düşünerek minik minik adımlarla sağlam ilerleyin. Gidip beş sene sonra şimdiden düşünmeyin. üç sene sonra şimdiden düşünmeyin. Ee, şimdi bu spor hayatında beni nasıl anlatabilirim kendime? Ciddi zorluklarla savaşarak normalde organ nakil hastalarına doktorlar der ki beş kilodan fazla kaldırma, on kilodan fazla kaldırma, geleceksen sadece yürüyüş yap. Ama benim yaptığım spor, yani yapılabilecek sporların jimnastik sporu en zor seviye spordur yani. E ama sen, ben de bunu yapıyorum işte. Nasıl bırakayım? beş sene böyle gittim. Çok şükür pek bir sıkıntı yok. Sadece kas ağrıları, bilekler sakat, omuzlar sakat, trapezler sakat. Böyle güncel durum şu anda bu şekilde. Hayata karşı motive olmanızı isterim. Sıkacak bir çıkıntı, sıkacak bir çıkıntıyı da yok, çıkacak bir sıkıntıyı da e, olumlu yönleriyle düşünüp ona göre hareket etmenizi isterim. Yapacak bir şey yok. Hayatta kötü şeyler de iyi şeyler de başımıza gelebilir. Ben kötü bir şey geldiği zaman bazen gerçekten psikopatça bir düşünce ama sevinebiliyorum. Diyorum ki oh, yeni bir mücadele diyebiliyorum. Neyse, kötü bir şeyler olmasın. Böyle gidelim. Kendinize çok iyi bakın. Güncel durumu beş senelik bir durumu böyle açıklamak istedim. Boş konuştuysam bilmiyorum yani arada kaçabilir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sağlığınız, sağlık hayattaki en önemli şeydir. Hem de en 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 sağ... Bak, kaliteli bir sporcu olmak istiyorsan, kaliteli bir sporcu olmak istiyorsan sağlıktan başka hiçbir şey düşünmeyeceksin. Sağlığın yoksa, kan değerlerin kötüyse, beslen, e, evet kan değerlerin kötüyse, sakatlığın falan varsa sen tamamen iyi bir sporcu olamıyorsun. Sana hormonların ne diyorsa onu yapacak kapasiteye sahipsin. Hormonlarına iyi bak. Beslenmene, vitaminlerine, vücudunun kan değerlerine iyi bak. Demir eksikliğin var mı? Guatrın var mı? Bunları araştır. Neden zayıfım diyorum. Abi guatr düşükse kilo yapabiliyor, yüksekse zayıflık yapabiliyor, kas güçsüzlüğü yapabiliyor. Bunların iyi bir sporcu olmak istiyorsanız kan değerlerinize baktırın, kontrol altında olun, kendinizi tanıyın. Sağlıcakla.